Meryem, sen burada ne yapıyorsun benim güzel kızım?
Oyun oynuyorum.
Kimle oynuyorsun?
Bunlarla.
Bunlar kim?
Mine ile Müge.
Bunlar canım kardeşim oyuncakları mı?
Evet.
Ay güzel kızım. Ne oynuyorsunuz?
Ee, bunlarla oyun oynuyorum.
Kuklacılık mı oynuyorsun?
Evet.
Nasıl oynuyorlarmış bakayım? Ben de izleyeyim mi sizi?
Evet bak.
Şarkı söyle onlara. Şey, Barış Manço'nun şarkısı var ya.
Yok.
O şey, hmm, arkadaşım şey.
Hayır.
O zaman o benim canım kardeşim söyle.
Hayır, hepsi kapalı.
Hayır, sen söyle, onlar dans etsin.
Canım kardeşim ama
Evet, o benim canım. Hadi ben söyleyeyim, onlar oynasın. O benim canım, benim her şeyim, can kardeşim. Canım kardeşim, o benim canım, benim her şeyim, canım kardeşim. Hadi sarılsınlar birbirlerine. Sen burada oyununu oynamaya devam et. Ben içeride oturuyorum, tamam mı güzel kızım?
tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ben içeriye gideyim de birazcık oturayım kendime. Meryem de kendine oynasın. Aa, dur bir şey unuttum odada. Aa, odada bir şey unuttum. Ay, Meryem'e bir şey söyleyecektim, unuttum. Aa, Meryem nerede? Meryem. Hii, kızlar, Meryem nerede? Mine ile Müge. Meryem burada sizinle oynuyordu. Aa! Ya bu, sen mi benim kızımı kaçırdın? Sen kimsin?
Hello baby.
Hello baby mı? Meryem nerede? Çabuk bana Meryem'in nerede olduğunu söyle. Meryem nerede? Seni
Kızım yaptım.
kızımı hapse mi attın?
Evet.
Ay, burada bebekleriyle çok güzel oynuyordu. Ben senden çok korkuyorum. Senin elinden acil kaçıp Meryem'i bulmam lazım. Aa, kaçarım, kaçarım. Kovalama beni, kovalama beni, kovalama. Aa, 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 aa. Ay, elinden kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçtım. Ay, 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 ay. Ay, ay. Tamam, tamam, söyle. Ne isterseniz yapacağım. Ne isterseniz yapacağım, söyleyin. Çok korkuyorum ama Meryem'in nerede olduğunu lütfen bana söyleyin.
Tamam.
Nerede Meryem? Ay, beni bırakıp gitti. Acaba Meryem nerede? Odaya gidip bakayım, etrafta da görünmüyor. Bakayım şöyle etrafa. Ay, çok korkuyorum. Meryem neredesin? Ay, maskesini buraya bırakıp gitmiş. Ay Meryem! Ay anneciğim! Ay aşkım! Bu maskeyi takan adam gelmişti eve, gördün mü?
Gördüm.
Sen gördün mü?
Evet.
Nerede gördün onu? Seni korkuttu mu yoksa?
Ee, anne, e, şey ben e, e, Parka gidiyorum, hemen karşıma çıktı.
Ay Meryem bak maskesini buraya bırakıp kaçıp gitmiş kızım. Artık birbirimizden ayrılmayalım, tamam mı? Yine bizi yakalayabilir.
Her...
Çok korkuyorum. Hadi al bebeklerini de içeriye gidelim.
Şimdi ben